Ayşenur e, yapabileceğini gördü hocam açıkçası. İlk önce korkuyordu, hani yapabilir miyim, yapamam gibi düşünürken ilk dersten sonra çok mutlu bir şekilde hocayla zaten iletişimi çok iyiydi. Konuları da çok rahat kavrayabildiğini gördü. Çünkü aşamalı aşamalı o sorular, hani e, hafiften e, ağıra doğru. O yüzden o süreçte de hiç sıkıntı yaşamadık ve çok ilk dersten çok mutlu bir şekilde çıktı. Yapabildiğini gördü. Güveni geldi hocam açıkçası. Sosyal medya üzerinden takip ediyordum hocam. Biraz matematikte e, istediğimiz başarıyı elde edemeyince denemek istedim. Sonuçtan da çok memnunum. Analiz yapıyor olmanız, yani e, eksikler üzerinden, yani tamamlamamız gereken e, şeyler üzerinden gidiyor olmanız cazip geldi. Analizle denemek istedik. Analiz sonuçları çok hoşuma gitti. E, doğru yönde ilerlediğimi düşündüm. Ve ondan sonra ilk beş saatlik bir deneyelim dedik. O beş saatte bile çok fark etti hocam. Benim içimi çok rahatlattı. Evet, baktık doğru. Yani Ayşenur'un sınavlarda e, yapamadığı, yanlış yaptığı sorular, e, konular birebir doğru çıktı. E, okuldaki girdiği denemelerde üç doğru, on yedi yanlış yaptığı zamanlar bile oldu. Yani eksiye düştüğü zamanlar da oldu. Dediğim gibi matematik konusunda yapabildiğini gördükçe, eksiklerini tamamladıkça ona çıktı, on ikiye çıktı, on beşe, on altıya kadar e, çıktı. Yani en son L G S'de on yedi doğrumuz, üç yanlışımız var. E, gayet güzeldi bizim için. Aslında çok şey söylemek e, istiyorum. Çünkü yani biz istediğimiz okulu kazanmış olduk. L G S süreci veliler açısından çok önemli bir süreç. E, bizi de yoruyor, çocuklarımızı da yoruyor. Ben etrafımdaki herkese sizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, hani boşa kürek çekmektense eksiklerini görüp onların üzerine yönelmek e, insana e, çok kısa bir sürede yol almayı sağlıyor. E, öbür türlü e, biz de yıpranıyoruz, çocuklar da yıpranıyor. Ben herkese tavsiye ediyorum. En azından e, analiz yapsınlar, bir beş seanslık görsünler. Farkını hissedecekler çünkü hemen fark ediliyor. Yani e, vazgeçemeyecekler diye düşünüyorum hocam.
Pro Matematik'in özel yaklaşımıyla sizin de çocuğunuz matematiği sevecek. Pro Matematik.